Hoş geldin başkanım. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Sağ olun. Selam, hoş geldin. Selam. Hoş geldin. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun, hayırlı olsun. İyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun, hayırlı olsun. Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Ağacım hoş geldin kardeşim. Selam. Başkanım aleykümselam. Kardeşim hoş geldin. Sağ olun. İbrahim abi hoş geldin. Aleykümselam. Selam benim kardeşim. Hoş geldiniz. Tekrar bir tanışalım. Herkesi tanıyoruz ama yine de Sayın
Şuraya bir kişi daha sığar.
Evet, ne ikram ediyoruz? Var mı burada?
Yönetim kurulumuzla e, ilk ziyaretimizi e, belediye başkanımız Ömer Faruk Çelik başkanıma yaptık. Kendisi bizi kabul ettiği için teşekkür ederiz. Yeni yönetimimizle beraber inşallah hayırlara vesile olur. Teşekkür ederim.
Evet, AK Parti Şehzadeler İlçe Teşkilatımızın yeni başkanı ve yönetim kurulu üyeleri bugün ziyaretimize geldiler. Ben kendilerine bu nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Görüldüğü gibi gerçekten de çok güçlü, dinamik, Şehzadeler ilçemizin tamamını kucaklayan, kuşatan güzel bir yönetim kurulumuz oluştu. Ben tüm arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Allah'tan üstün başarılar diliyorum. İnanıyorum ki bu güçlü kadroyla birlikte AK Parti Şehzadeler'de yerel seçimlere de büyük bir heyecanla girecek ve büyük bir zaferle çıkacaktır. E bundan benim en ufak bir endişem yok. Şimdiden tüm yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma, teşkilat mensuplarımıza üstün başarılar diliyorum ve bu partinin bir üyesi ve bir neferi olarak ben de her zaman kendilerinin yanlarında olduğumu buradan bir kez daha ifade ediyorum. Sayın Başkanımız Ali Özyiğit'e, Kadın Kolları Başkanımıza ve tüm yönetim kurulu üyelerimize tekrar hoş geldiniz, hayırlı olsun diyorum. Tekrar bir tanışalım. Herkese.